Selam herkese. İkinci dereceden bir denklem vermiş. Kökleri kök A ve kök B. A ile B arasındaki ilişkiyi istiyor. Hemen ikinci dereceden denklem olduğu için kökler toplamı, yani kök A ile kök B'nin toplamı eksi B bölü A'dan A'ya eşit olur. Kökler çarpımı kök A ile kök B'nin çarpımı da C bölü A'dan A kare eksi B kare bölü 2'ye eşit olur. Ben burada şu kökten kurtulmak için eşitliğin her iki tarafının karesini alıyorum. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi eşittir a kare diyorum. Şurada şu çarpım yerine şunu ekliyorum. Yani iki katını alarak yazıyorum. Şöyle bir eşitlik elde ediyorum. A artı hatta a kareyi de bu tarafa alayım. A artı B artı a kare eksi b kare eşittir 0. Burada iki kare farkı şeklinde yazdığınızda ve a artı b parantezine aldığınızda ne gelecek geriye? A eksi b artı 1 gelecek. Bu 0 olamayacağına göre soru da vermiş. Bunun 0 olması gerekir. Yani cevabımız ne olacaktır? D olacaktır.